Ali'cim hoş geldin.
Merhabalar.
Geç otur şöyle. Ne içersin?
Sağ olun, bir şey almayayım.
Direkt konuya gir diyorsun yani, ha?
Estağfurullah.
Şu gitme işini iyice düşündün mü?
Zeynep'e de söyledim.
Ne dedi peki? Gitmekte kararlısın yani.
Evet.
Peki öyleyse. Yeni işini öğrenmeye hazır mısın?
Nasıl yani, anlamadım.
Al bakalım.
Kanada mı? Nasıl yani, ben şimdi Kanada'ya mı gidiyorum?
Sen istemiyor muydun?
Yani istiyorum tabii ama ne bileyim böyle birdenbire görünce.
Gemiyle gideceksin. Pasaportu var değil mi?
Aha.
Tamam. Vize işini biz bugün hallederiz.
Faruk Bey, ben ne diyeceğimi bilemiyorum. Bu iyiliğinizi hiçbir zaman unutmayacağım.
Senin Naz için yaptıklarından sonra bu az bile. Az daha avansı unutuyorduk. Avanssız iş olur mu? Bir saniye lütfen. Ha, kızım, bana muhasebeyi bağla hemen. Hı hı.
Hocam, bunda bir miktar para var. Bir süre idare edersiniz artık.
Uşağım sen parayı bırak şimdi de bu Kanada işi nereden icap etti onu de bana.
Hay Allah razı olsun hocam. Ağzımdan aldın onu. Ben de onu diyecektim. Uşağım, nereden çıktı bu Kanada meselesi?
Dedim ya, iş buldum. Başka bir nedeni yok.
E burada da bulabilirdin bir iş. Ne işi var Allah'ın kandanasında?
Kandana değil, sakinem. Kanada, Kanada.
Nereymiş bu Kanada?
Amerika'nın üzerinde. Kuzey Kutbu'na daha yakın. Biraz aşağıda solda.
E sen nereden biliyorsun onu da?
Hocam, benim lisedeyken coğrafyam ondu da.
Ula sen ne diyorsun? Ne lisesi? Sen ortaokulu dışarıdan zorla bitirmedin mi?
Ortaokulu bitirince ne oluyor? Liseye kaydoluyorsun. Ben liseye kaydolmadım. Ne oldu? Oldum liseden terk.
Ya bırakın şimdi enlemi boylamı da çocuk gidiyor.
Gidemez hocam, hiçbir yere gidemez.
Baba, ben gidiyorum. Pasaportumu, her şeyimi hazırladım. 3 gün sonra yolcuyum.
Uşağım. Git bakalım. Hadi sen de git. Hepiniz gidin. Geride kalanları hiç düşünmeyin.
Yapma anne böyle. Ağlamadan olmuyor mu?
Ben ananım uşağım. Ben ağlamayayım da kim ağlasın?
Yeter de Sakine, darlatma uşağı, tamam da.
Sen konuşma Hasan. Bütün bunlar senin yüzünden oldu.
Aha, kabak gene döndü dolaştı benim kafamda patladı. Görüyor musun hocam?
Ya yeter de, yeter de uşak gidiyorsunuz hala kavganın peşinesiniz. Hadi uşağım, yolumuz uzun anca gideriz, yürü.